Türkiye'de hani dediğim gibi 3 yıldır aktif olarak gazetecilik yapıyorum. Sabit çalışabileceğim bir iş bulmadım işin gerçeği. Bundan dolayı hani ek işler yapmaya başladım. İşte kafelerde, barlarda çalışıyordum. Pandemiyle birlikte bu biraz daha hani işte esnafların hani pandemiden dolayı kapatılması kaynaklı olarak ek iş yapma imkanım da elimden alındı. Yani gazetecilik mesleğinden pek bir şey kazanamıyordum. Bundan dolayı da geçim sağlayamamaya başladım. Dolayısıyla benim için artık yaşamımı sürdürebileceğim bir ortam kalmamıştı. Yani ya işte yani klasik yani bir deyim yerindeyse ya hayallerimden vazgeçecektim ya da işte başka bir yol bulup farklı bir seçenek kendime yaratacaktım. Bana en mantıklısı gelen hani işte bu yani artık Türkiye'de gelecek imkanlar kısıtlı olduğu için yurt dışına gitmek daha mantıklı geldi. Edirne üzerinden yani Yunanistan'dan kaçak geçtim. Yunanistan'da işte
Ya mültecilerle ilgili bir kitap vardır, onu getireyim.
bir 20 gün işte karantina süreci yaşadık. Ondan sonra da serbest bıraktılar. Yani Yunanistan'da yaşayabilme olanağı sağladılar. Hani iltica ettiğim takdirde. İşte Yunanistan'ın şartları da biraz daha Türkiye şartlarına yakın olduğundan dolayı orada kalmak istemedim. Daha çok işte Avrupa'nın diğer yani yaşam refah seviyesinin daha yüksek olduğu ülkelere gitmek istedim. Yunanistan üzerinden Makedonya'ya geçtim. Orada da bir gün kaldıktan sonra şeye geçtim, Sırbistan'a geçtim. Sırbistan'da da yaklaşık 1,5 ay kaldım orada. Oradaki koşullardan kaynaklı olarak işte mültecilere yönelik yani hukuksuz yaptırımlardan göre işte mültecileri geldikleri ülkelere geri itiliyor. Veya yani işte hiçbir şekilde hani uluslararası anlaşmalardan yani tanınan haklardan hiçbir şekilde faydalanmalarına izin verilmiyordu. Hukuksuz bir şekilde yani yaptırımlar uygulanıyordu. Ya işte kendi yaşadıkları vatandaş olduğu ülkelere gönderiliyordu ya da yani yasa dışı yollardan yani girdiği ülkeyi tekrar geri gönderiyorlardı. Ben de orada 1,5 ay kaldıktan sonra yani işte Hırvatistan'a geçtim. Zagreb'e gittik. Orada polislerin işte kontrolünde yani kimlik kontrolünde gözaltına alındık. Yani işte yasa dışı olarak ülkeye girdiğimizden dolayı bize hukuki işlem uygulanacaktı. Yani daha önce bunu Yunanistan'da da yaşadık ama yani prosedür gereği bunun normal bir şey olacağını düşündük biz de. Ancak biz bir gün işte Hırvatistan'ın Vinkovski denen bir kentinde bir karakolda 2 gün gözaltında kaldık ve hani gözaltı koşullarından ziyade daha çok böyle esir koşullarında kaldık. Orada işte bize iltica yani hakkımızı tanınacağını söyledi. Biz de ilticaya başvuracağımızı söyledik. Bize yani iki tane memur geldi, sivil kıyafetli memur geldi.
Ellerinde dosyalar vardı ve hani işte bizim iltica talebimizin karşılanabilmesi için önümüze bazı evraklar sunuldu. Yani Hırvatistan'ın kendi yerel dilinde. Bu yani biz yani kağıtlarda ne yazıldığını sorduğumuz zaman bize işte sizin iltica yapmanız için gerekli işte evraklar denildi bunlara. Biz de kendilerine hani biz bu kağıtlarda ne yazıldığını anlamıyoruz. Yani eğer bir tercüman getirilirse bizim için daha sağlıklı olur. Çünkü bu koşullarda hani anlamadığımız bir şeye imza atmak istemiyoruz dediler. Yani haklı olarak gerekçemizi karşılayacaklarını söylediler. Bize bir tercüman getirdiklerini söylediler. Ancak tercüman yani Türkçe bilmiyordu. Yani bildiği birkaç kelime bir şeydi. Kendisinden ne soruyorsak bize hani normal gerekli olan bir şeyler, buna korkacak bir şey olmadığını, yani imzalarsanız sizin için daha iyi olur. En azından yani işlemleriniz hızlanır denildi. Orada yani yaklaşık birkaç gün kaldık. Her gün işte bizim ne zaman hani işlerimiz tamamlanacak, işte biz artık hani burada cezaevi koşullarında kalıyoruz. Hani öyle normal bir kamp değildi. Etrafı 4 metre duvarlarla kapalı. Üzerinde işte tel örgülerin olduğu, sadece bizim kaldığımız bölüm kapalı zaten, kampüs gibi bir yer. Oradan dışarı da çıkamıyorduk. Yani sadece hava alabilmek için günün belli saatlerinde kantine çıkıyorduk. Bunun dışında herhangi bir sosyal aktivite de yapamıyorduk. Yani bir hafta boyunca orada bu şekilde kaldık. Yani kamp koşullarından ziyade daha çok cezaevi koşullarıydı. Kendilerine işte ne zaman bizi serbest bırakılacağını, işte avukat talebinde falan bulunduk. Herhangi bir talebimiz karşılanmadı ki zaten hakkımızda açılan soruşturma gereği bir mahkeme süreci de vardı. Bundan dolayı hani bizi duruşmaya da çıkarmaları gerekiyordu ve bize hakkımız olan avukat hakkı da tanınması gerekiyordu. Ancak bunların hiçbiri gerçekleşmedi. Ben kendim telefondan ailemi arayıp onlara haber verdim. Hani işte bir avukat göndersinler. Yani bizim geleceğimiz ne olacak hani bu şekilde. Biz cezaevi koşullarında yaşıyoruz. Bize söylenen bu değildi. Daha sonra işte ailem bir avukat tuttuğunu ve işte gönderildiğini ancak görüşülmeye izin verilmediğini söylendi. Ondan sonra birkaç saat sonra evrakları imzalattıktan sonra bizi çağırdılar. Sizi götüreceğiz dediler. Biz de hani nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Yani herhalde kampa, yani artık işte normal açık mültecilerin yaşadığı kamplara götürecekler diye düşündük. Yani hazırlandık ve çıktık.
Yani araba yani zaten cezaevine ring aracı gibiydi. Sadece çok yani dışarıyı görebileceğimiz ufak bir pencere vardı. Oradan da nerede olduğumuz anlaşılmıyordu. Yani anladığımız kadarıyla şehre götürüyorduk. Zagreb'in merkezine götürüldük. Orada daha sonra kapılar açıldığında karşımızda Türkiye'nin büyükelçiliğini gördük. Yani aslında bizi geri göndermek için işte pasaport işlemlerimizin gerçekleştirilmesi için buraya getirmişler. İşte bizi tekrar gelip aldılar, havalimanına götürdüler. Zagreb'in havalimanına. Ben orada hani sorun çıkardım. Ben Türkiye'ye dönmek istemiyorum dedim. Hatta ellerinden kaçmaya falan çalıştım. Beni darp ettiler. Hani darp ederken de zaten hani bacağımı falan yaraladılar. O şekilde bizi zorla uçağa bindirdiler ve Türkiye'ye yolladılar. Türkiye'de de yani Türkiye'ye geldikten sonra ayın kaçında geldik? Kasım'ın 10'unda, pardon Kasım'ın 6'sında Türkiye'ye geldik, gönderildik. Havalimanı karakolunda 2 gün gözaltında kalındıktan sonra hakkımda açılmış hani dosyaların savcılığına haber verildi ve savcılık beni mevcutlu olarak adliyede görmek, yani Çağlayan Adliyesi'nde görmek istedi. Daha sonra da işte yani olayı inceleyen şube müdürlüğünden polisler gelip beni aldılar. 2 gün, 4 gün gözaltında kaldım. Yani hafta sonuna denk geldiği için. Pazartesi günü de işte ayın kaçı oluyordu? Ayın 10'u galiba oluyordu. O gün de mahkemeye çıkarıldım. Mahkemede işte hakkımda verilen adli kontrolün ihlal ettiğim gerekçesiyle tutuklama talebinde bulundu. Yani tutuklama verildi daha doğrusu. Silivri cezaevine gönderildim daha sonra.